Merhaba, bugünkü özel incelememize hoş geldiniz. Japonya emlak piyasası radarımızda bugün.
Evet, oldukça ilgi çekici bir konu.
Elimizdeki kaynaklar da bayağı çeşitli. İşte yatırımcılar için, Japonya'da yeni bir hayat kurmayı düşünenler için vize rehberleri var, piyasa raporları var, e, emlakçılık mesleği üzerine tartışmalar. Bir de tabii Japonya deyince akla gelen o deprem standartları, notları falan.
Hı hı.
Amacımız burada hani sadece yüzeye bakmak değil, Japonya gayrimenkul piyasasının sunduğu fırsatları, e, zorlukları, onu benzersiz kılan şeyleri, işte vize süreçleri olsun, deprem gerçeği olsun, bunları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Kesinlikle.
Hazırsanız Japonya'nın bu şey <laughs> karmaşık ama bayağı ilgi çekici dünyasına birlikte dalalım diyorum.
Dalalım bakalım. Dediğin gibi ilk bakışta göründüğünden çok daha fazla katmanı var bu işin. Yani sadece bir mülk alıp satmak değil olay.
Değil mi?
İş kurma mantığını anlamak lazım. Yasal düzenlemeler var, piyasadaki güncel eğilimler. Hepsini bilmek gerekiyor. Japonya piyasası hem böyle şaşırtıcı bir istikrar sunuyor hem de bazen hiç beklenmedik dinamiklerde çıkabiliyor ortaya.
O zaman en çok merak edilenlerden başlayalım, şu meşhur işletme yönetimi vizesi. Kaynaklarda da hep geçiyor, sanki bir yanılgı var gibi. Japonya'da sadece bir ev alarak bu vizeyi almak mümkün mü? Nedir bunun aslı?
Şey, evet, bu çok yaygın bir yanlış anlama. Hemen netleştirelim. Sadece gayrimenkul almak, yani spekülatif amaçlı işte alayım, dursun sonra satarım mantığı vize için yeterli değil.
Anladım.
Kanun çok açık, bir işletmeyi yönetmeniz gerekiyor. Aktif bir rol yani. Peki gayrimenkulle ilgili ne tür bir işletme olabilir? Kaynaklarımız genelde iki ana modelden bahsediyor.
Neymiş onlar?
Birincisi bildiğimiz gayrimenkul kiralama işletmesi. Yani mülkleri alıp uzun vadeli kiraya veriyorsunuz. İkincisi de daha çok hani Airbnb tarzı kısa süreli kiralamalara odaklanan özel konaklama işletmesi.
Ha, evet. Özel konaklama işletmesi daha tanıdık geliyor sanki, değil mi? Turizmle falan da bağlantılı. Ama Japonya gibi böyle her şeyi çok düzenleyen bir ülkede bunun yasal tarafı nasıl işliyor? Biraz açalım mı orayı? Kaynaklarda farklı yasalardan bahsedilmiş çünkü.
Evet evet, Japonya bu konuda işi bayağı sıkı tutuyor. Yani şöyle diyeyim, üç temel yasal çerçeve var gibi düşünebilirsiniz. Hangisinin size uyacağı da tamamen yapacağınız işin modeline, yerine bağlı.
Mesela.
Birincisi basit konaklama izni. Bu daha çok geleneksel otel, pansiyon gibi işletmelere yakın, otel işletmeciliği yasasına tabi. İşte birden fazla misafir, belki ortak alanlar falan.
Başvurusu Halk Sağlığı Merkezi'ne yapılıyor. Binanın konumu, yapısı falan belirli standartları karşılamalı.
Tamam.
İkincisi özel bölge, özel konaklama. Bu biraz daha esnek ama adı üstünde sadece devletin belirlediği özel stratejik bölgelerde geçerli. Minimum iki gece konaklama şartı var, bir de en az bir yabancı dilde bilgilendirme zorunluluğu. Tesis şartları biraz daha hafif.
Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de yeni özel konaklama yasası, yani Minpaku yasası diye biliniyor, iki bin on sekizde çıktı. Bu en yaygın olanı, Airbnb tarzı işlere daha uygun, güvenlik, hijyen, komşularla ilişkiler, bunları düzenliyor.
Ama bir sınırı vardı sanırım.
Aynen. En önemli kısıtlaması yılda en fazla yüz seksen gün yapabiliyorsunuz bu işi ve eğer mülk sahibi olarak siz orada yaşamıyorsanız işlerin yönetimini devlete kayıtlı bir yönetici şirkete devretmeniz gerekiyor.
Anladım. Avantajı ne peki?
Avantajı tesis şartları daha esnek ve ülke genelinde daha çok yerde uygulanabiliyor olması.
Yani özetle siz eğer kısa süreli kiralama yapmak istiyorsanız nerede olduğunuza, ne kadar süreyle yapacağınıza, mülke yaşayıp yaşamayacağınıza göre kurallar değişiyor. Bayağı detaylıymış. Dikkatli planlamak lazım.
Kesinlikle, yani bir ev alıp Airbnb'ye koyarım demek Japonya'da öyle hemen olmuyor maalesef. Hangi yasal çerçeveye uyduğunuzu netleştirmek, bütün o gereklilikleri yerine getirmek çok kritik.
Zor iş.
Tür izin, başvuru işlerinde uzmanlaşmış kişiler var. Onlardan yardım almak neredeyse kaçınılmaz oluyor.
Peki ya diğer vize yolu? Gayrimenkul kiralama işletmesi. Uzun vadeli kiralamayla vize nasıl oluyor? Tek daire yetmiyor anladığım kadarıyla.
İşte burası işin işletme yönetimi kısmının daha netleştiği yer. Vize alabilmek için öyle bir iki mülkü kiraya vermek yetmiyor. Kurduğunuz şirketin birden fazla mülkü yönetmesi lazım.
Hı hı.
Ve bu kiralama işinden gelen paranın şirketin tüm masraflarını, yani sizin yönetici maaşınız, ofis kirası, mülklerin bakımı, vergiler, her şey dahil karşıladıktan sonra kâr etmesi bekleniyor. Yani sürdürülebilir, karlı bir iş modeli kurduğunuzu ispatlamanız lazım devlete.
Bu ne kadarlık bir yatırım demek peki? Kaynaklarda bazı rakamlar vardı sanki.
Şöyle, Japonya genelinde konut kiralamada ortalama brüt getiri oranları yüzde dört beş civarında geziniyor. Şimdi bu oranlardan yola çıkınca tüm masrafları karşılayıp bir de kâr edebilecek bir ölçeğe ulaşmak için e, genelde yüz elli milyon ila iki yüz milyon yen.
Oo, bayağı yüksek.
Evet, yani şu anki kurla yaklaşık bir bir nokta üç milyon dolar gibi bir şey. E, veya daha fazla değerde mülke yatırım yapmanız gerekebileceği tahmin ediliyor. Bu gerçekten ciddi bir sermaye.
Kredi falan.
O da zor. Yani Japonya'da daimi ikametgahınız yoksa bankalardan konut kredisi bulmak da pek kolay değil.
Genellikle bu sermayenin önemli bir kısmının sizin tarafınızdan hazır olması bekleniyor. Kısacası bu yolda kesinlikle öyle pasif bir yatırım değil, aktif bir işletme kurmak ve yönetmek demek.
Anlaşıldı. Yani her iki vize rotası da öyle bir ev al, vize cepte gibi değilmiş. Ciddi bir iş planı, ciddi bir sermaye ve yerel kurallara harfiyen uymak şart. Peki bu kadar çabaya değer mi? Fırsatlar nerede? iki bin yirmi beş için piyasa ne diyor? Tokyo hala lider mi mesela?
Evet, Tokyo hala piyasanın lokomotifi, kesinlikle. Kaynaklardaki tahminlere bakarsak, iki bin yirmi beşte Tokyo'daki yeni yapım apartman dairelerinin fiyatlarında yüzde beş altılık bir artış bekleniyor.
Yeni artış yani.
Evet, bir önceki yıl yüzde yedilik rekor bir artış olmuştu. Ona göre bir miktar yavaşlama var gibi ama talep hala güçlü. Özellikle altmış milyon yen üzeri, yani daha lüks segmente giren mülklerdeki artış beklentisi daha da yüksek, yüzde altı yedi civarında.
İlginç.
Bir de ilginç bir trend var. Uzaktan çalışmanın yaygınlaşmasıyla birlikte insanlar artık sadece Tokyo'nun merkezine değil, daha geniş, daha uygun fiyatlı evlerin olduğu banliyö bölgelerine de bakıyor. Hatta bu bölgelerde nüfus artışı bile gözleniyor.
Artışın arkasında ne var? Neden Japonya'da özellikle Tokyo'da fiyatlar yükselmeye devam ediyor? Ne tetikliyor bunu?
Birkaç temel dinamik var aslında. Birincisi kentleşme. Yani Japonya nüfusunun neredeyse üçte biri hala Büyük Tokyo metropol alanında yaşıyor. Bu muazzam bir yoğunluk. Özellikle ana ulaşım hatlarına yakın yerlerde sürekli bir konut talebi yaratıyor bu durum.
Mantıklı.
İkincisi demografik değişimler. Japonya hızla yaşlanıyor biliyorsunuz. Bu da özellikle yaşlılara yönelik özel hizmetler sunan konutlara olan talebi acayip arttırıyor. Kaynaklarda mesela şeyden bahsediyor, yedi yirmi dört gözetim ve yemek hizmeti sunan tesisler.
Evet, okumuştum.
Aylık yüz elli bin iki yüz bin yen gibi ücretlerle kiralanıyor buralar. Bu, yatırımcılar için de yeni bir alan demek tabii. Sağlık sektörüyle ilişkili diğer gayrimenkul türleri için de geçerli bu.
Başka ne var?
Üçüncü olarak ekonomik koşullar. Faiz oranları hala çok düşük. Property Access'ten Naoki Takeda'nın da dediği gibi, hani Japonya Merkez Bankası faizleri biraz arttırsa bile küresel olarak baktığımızda düşük kalmaya devam etmesi bekleniyor.
Bu da alımı kolaylaştırıyor.
Aynen, özellikle metrekare fiyatlarının çok uçtuğu merkezi bölgelerde, mesela Chuo, Minato gibi yerlerdeki pahalı mülklerin bile alıcı bulmasını sağlıyor. Yeni konut başlangıçlarında hafif bir düşüş olsa da düşük faizler piyasayı canlı tutuyor.
Dördüncü faktör de artan maliyetler.
İnşaat maliyetleri mi?
Evet, özellikle zayıflayan yen ve genel enflasyon yüzünden inşaat malzemeleri, işçilik pahalılaşıyor. Bu da direkt yeni yapılan binaların fiyatını yukarı çekiyor. Hatta Property Access'ten Miel Soriano'nun vurguladığı gibi bu durum ikinci el piyasasına ve yenileme projelerine olan ilgiyi de arttırıyor. Çünkü yeni yapmak pahalılaştıkça mevcut binaların değeri de göreceli olarak artıyor.
Yani bir yanda talep artıyor, diğer yanda maliyetler ve ekonomik koşullar fiyatları yukarı itiyor. Peki yatırımcılar, özellikle büyük parası olanlar nereye odaklanıyor? Tokyo dışında nereler öne çıkıyor?
Kaynaklarımız birkaç şehri ve bölgeyi özellikle vurguluyor. Şöyle gruplayabiliriz belki. Devler Ligi dediğimiz, yani istikrar ve prestij arayanlar için Tokyo tabii ki başta. Özellikle Minato, Shibuya, Chiyoda gibi merkezi, marka olmuş bölgelerdeki zor bulunan mülkler. Bir de Toranomon, Azabudai gibi dev kentsel dönüşüm projeleri de ilgiyi sıcak tutuyor. Getiriler belki biraz daha mütevazı, yüzde üç buçuk dört civarı ama değerini korur.
Hı hı.
Sonra yükselen yıldızlar var, büyüme potansiyeli olanlar. Osaka, mesela Tokyo'ya göre daha yüksek getiri potansiyeli var. Expo iki bin yirmi beş geliyor, iki bin otuzda o büyük tatil köyü kumarhane projesi var. Umeda'daki gelişmeler önemli. Fukuoka da çok revaçta. Kompakt şehir diyorlar, genç nüfus, ülkenin en hızlı arazi değeri artışlarından biri yaşanıyor orada. Tenjin Big Bang gibi projeler var.
Başka?
Gelecek vaat edenler diyebileceğimiz yerler Nagoya. Hani o süper hızlı tren hattı lineer Shinkansen yakında Tokyo'ya kırk dakikaya indirecek mesafeyi. Toyota'nın merkezi, fiyatlar hala Tokyo Osaka'ya göre uygun. Sapporo'da kuzeyin merkezi olarak dikkat çekiyor. Hokkaido Shinkansen hattı uzatılıyor, iki bin otuz hedefi var. Turizm de artıyor, Niseko gibi kayak merkezlerine yakınlığı falan.
Bir de o tatil yerleri vardı galiba.
Evet, niş alanlar diyelim onlara da. Yaşam tarzı ve nadirlik ön planda. Karuizawa gibi geleneksel lüks sayfiye yerleri, Hayama gibi tarihi sahil kasabaları ya da Ashiya gibi ultra zenginlerin yaşadığı bölgeler. Buralarda yeni yapılaşma çok kısıtlı olduğu için mülkler az bulunuyor ve değerini iyi koruyor. Uzaktan çalışma trendi de bu tip yerlere ilgiyi arttırdı tabii.
Yani aslında yatırımcının ne aradığına göre farklı şehirler, farklı bölgeler öne çıkıyor. Tokyo'da istikrar, Osaka, Fukuoka'da büyüme, Nagoya, Sapporo'da gelecek potansiyeli. Tatil beldelerinde ise daha çok yaşam tarzı ve o mülkün az bulunur olması.
Peki ultra zenginler ne arıyor tam olarak? Onların kriterleri ne?
Kaynaklara göre onlar için konumun prestiji, markası ve az bulunması çok kritik. Genelde alçak katlı, ferah binalar, manzara, yüksek güvenlik ve tabii ki en iyi kalite malzemeler, bunlar tercih sebebi. Marka değeri olan adresler her zaman bir adım önde.
E, tüm bu fırsatlar, potansiyeller kulağa hoş geliyor ama bir de işin pratik zorlukları var tabii. Mesela kaynaklar arasında Reddit'te sorulan bir soru dikkatimi çekti. Japonya'da yabancı olarak emlakçı olmak nasıl bir şey diye sormuş biri. Gelen cevaplar pek iç açıcı değil. Uzak dur, önce Japoncayı ana dilin gibi konuş. Çok zor, rekabetçi bir sektör. Gerçekten bu kadar zor mu bu iş?
Valla Reddit kullanıcıları pek de haksız sayılmaz açıkçası. Kaynaklarımızda benzer bir tablo çiziyor. Bir kere Japonca akıcılığı şart. Pazarlık konusu bile değil, yani akıcı olmanız lazım.
Tamam, bu cepte diyelim.
İkincisi Takken diye bilinen Ulusal Emlakçılık Yeterlilik Sınavı var. Bu sınav inanılmaz zor. Geçme oranı genelde yüzde on beş yirmi civarında geziniyor. Bu bireysel bir sertifika.
Başka?
Üçüncüsü, kendi şirketinizi kurmuyorsanız, ki o da ayrı bir süreç, genelde lisanslı bir Japon emlak şirketinin altında çalışmanız gerekiyor. Bu da kendi zorluklarını getiriyor tabii. Dördüncüsü de sektörde komisyon oranları düşme eğiliminde. Yani rekabet fazla.
Peki süreç nasıl işliyor? Diyelim Japoncamız iyi, sınavı da geçtik, bu işi yapmak istiyoruz, ne yapmak lazım?
Şöyle, öncelikle Japonya'da yasal olarak çalışmanıza izin veren geçerli bir vizenizin olması lazım. Sonra bir şirket kurmanız gerekiyor. Bu genelde Kabushiki Kaisha, K K yani hisseli şirket veya Godo Kaisha, G K yani limited benzeri bir yapı oluyor.
Tamam.
Asıl gayrimenkul işletme lisansı sizin şahsınıza değil, kurduğunuz bu şirkete veriliyor. Yani şirketinizin bu işleri yapma yetkisi alması lazım. Bireysel Takkanger sertifikası ise bu şirket lisansını almak için teknik olarak zorunlu olmasa da piyasada güvenilirlik ve iş yapabilirlik açısından neredeyse şart koşuluyor. Yani özetle evet, bayağı meşakkatli bir yol.
Anladım. Ve tabii ki Japonya'nın kaçınılmaz gerçeği var. Depremler. Bu faktör piyasayı, insanların tercihlerini nasıl etkiliyor? Kaynaklarımızdan biri iki bin on birdeki o büyük Doğu Japonya depremi sonrası incelemelere odaklanmış. İlginç bir bulgu var. Asıl büyük yıkım sarsıntıdan çok tsunami'den gelmiş, binalar beklenenden daha iyi dayanmış diyor.
Evet, bu çok kritik bir nokta ve Japonya'nın bina standartları konusundaki hassasiyetini, tecrübesini gösteriyor aslında. Japonya, bin dokuz yüz yirmi üç Kanto depreminden sonra ta bin dokuz yüz yirmi dörtte dünyanın ilk ulusal sismik tasarım kodunu çıkaran ülke.
Vay be!
O zamandan beri yaşanan her büyük depremden ders çıkarılarak bu kodlar sürekli güncellenmiş, özellikle bin dokuz yüz seksen birde getirilen standartlar bir dönüm noktası.
Shintaishin deniyor bunlara, yani yeni deprem dayanıklılığı standartları.
Farkı ne peki seksen bir öncesinden?
Şöyle düşünebilirsiniz, bin dokuz yüz seksen bir öncesi binalar belki sık yaşanan orta büyüklükteki depremlere dayanacak şekilde tasarlanmıştı. Ama bin dokuz yüz seksen bir sonrası standartlar, yani Shintaishin, hedefi yükseltti. Binalar sadece sık depremlerde hasar görmesin, aynı zamanda yüzyıllardır görülmeyen o çok büyük, nadiren meydana gelen depremlerde çökmesin. Hayatta kalmak esas.
Peki bu standartlar pratikte işe yaramış mı? Yani test edilmiş mi?
Maalesef evet, hem de çok acı bir şekilde. bin dokuz yüz doksan beş Kobe depremi bunun en net kanıtı oldu. Yıkılan binaların ezici çoğunluğu, yüzde doksan yedisi bin dokuz yüz seksen bir öncesi standartlara göre yapılmıştı. Bu felaket eski binaların güçlendirilmesi için yasal düzenlemeleri, teşvikleri falan da beraberinde getirdi.
iki bin on birde de mi benzer bir durum vardı?
Evet, iki bin on bir Doğu Japonya depreminde de özellikle sarsıntının vurduğu bölgelerde bin dokuz yüz seksen bir sonrası yapılan veya sonradan güçlendirilen binaların performansı genel olarak çok daha iyiydi. Hatta sismik izolasyon dediğimiz teknolojiye sahip binalar var.
Nedir o?
Binanın temelini özel sistemlerle yerden ayırıyorlar. Böylece yer sarsıntısının binaya etkisi azalıyor. İşte bu teknolojiye sahip binaların sarsıntıyı yüzde kırk altmış oranında azalttığı görüldü iki bin on birde. Çok etkili.
Yani modern standartlara uygun binalar deprem sarsıntısına karşı oldukça güvenli diyebiliriz o zaman. Peki iki bin on birde hiç mi sorun yaşanmadı? Kaynaklar bazı zayıf noktalara işaret ediyordu sanki.
Evet, modern binalar çökme riskine karşı çok daha dirençli olsa da iki bin on bir depremi başka dersler de verdi. Birincisi, yapısal olmayan elemanlar, yani binanın taşıyıcı sistemi değil ama içindeki şeyler, mesela asma tavanların düşmesi gibi olaylar ciddi tehlike yarattı.
Hmm.
İkincisi, zemin sımlaşması. Özellikle denize dolgu yapılmış alanlarda veya nehir kenarlarında depremle birlikte zemin bildiğiniz çamur gibi davranabiliyor. Bu durum özellikle derin kazık temelleri olmayan müstakil evleri çok etkiledi.
Başka?
Üçüncüsü, destek duvarlarının yetersizliği. Bazı yerlerde toprak kaymaları yaşandı bu yüzden. Dördüncüsü de ilginç bir şey, uzun periyotlu yer hareketleri. Çok büyük depremlerde deprem merkezinden yüzlerce kilometre uzaktaki, mesela Tokyo ve Osaka'daki yüksek binalar bile dakikalarca beşik gibi sallandı. Bu da yeni bir problem alanı olarak ortaya çıktı.
O halde buradan çıkarılacak ders ne? Yani yatırımcı veya ev alacak biri nelere dikkat etmeli özellikle?
Dersler çok net aslında. Eski binaların durumu kritik. Yani hükümet eski binaların güçlendirilmesini teşvik ediyor falan ama hala bin dokuz yüz seksen bir öncesi standartlara sahip çok sayıda bina var. İlerleme de biraz yavaş gidiyor bu konuda.
Yani ilk bakılacak şey binanın yaşı.
Kesinlikle.
Yatırım yaparken veya yaşayacağınız yeri seçerken binanın yapım yılı, özellikle bin dokuz yüz seksen bir sonrası olup olmadığı ve depreme karşı sonradan güçlendirilip güçlendirilmediği çok çok önemli bir kriter. Ayrıca zemin etüdü, sıvılaşma riski haritaları, özellikle kıyı veya nehir kenarı bölgelerde bunlara bakmak lazım.
Hı hı.
Bir de işte o tavanlar gibi yapısal olmayan elemanların güvenliği, yüksek binaların o uzun salınımlara karşı dayanıklılığı, bunlar da artık daha fazla sorgulanıyor. Bu güvenlik bilinci de doğal olarak piyasada yeni ve standartlara uygun binalara olan talebi arttırıyor tabii.
Toparlayacak olursak, Japonya'da gayrimenkul işine girmek, hele bunu bir de vize ile birleştirmek istiyorsanız, bu kesinlikle bir hobi değil, tam teşekküllü bir iş kurmak anlamına geliyor.
Aynen öyle.
Ciddi bir sermaye lazım, belirli iş modellerine, kiralama veya o regüle edilmiş kısa süreli konaklama gibi uymak gerekiyor ve yerel pazar dinamiklerini, yani hangi şehirde ne tür fırsatlar var, demografi nasıl etkiliyor, bunları çok iyi anlamak gerekiyor.
Doğru.
Aynı zamanda deprem gerçeği ve bunun getirdiği o katı ama hayat kurtaran bina standartları da denklemin ayrılmaz bir parçası. Öne çıkan noktalar belki şunlar. Vize için o işletme yönetimi şartını unutmayın, lokasyon seçimini stratejinize göre yapın, istikrar mı, büyüme mi istiyorsunuz ve bina yaşıyla standartları konusunu asla es geçmeyin.
Kesinlikle. İşin içine girince karmaşıklık daha da artıyor. Kısa süreli konaklamanın o farklı yasal izinleri, kira getirisini hesaplarken brüt rakamlara aldanmamak lazım.
Evet, o önemli.
Yani net getiriyi bulmak için yönetim ücretleri, onarım fonları, vergiler gibi tüm giderleri düşmek şart. Yabancı olarak finansman bulmanın zorlukları var, emlakçı olmanın önündeki engeller var. Bütün bunlar çok derinlemesine araştırma yapmayı ve büyük ihtimalle o bahsettiğimiz ideali yazıcılar gibi yerel uzmanlardan profesyonel destek almayı zorunlu kılıyor. Başka türlüsü zor.
Bu derinlemesine incelememizin sonuna gelirken size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Japonya'nın yaşlanan nüfusu ve sürdürülebilirlik konularına artan ilgiyle birlikte merkezi lokasyonlarda olmasa da ulaşımı kolay bölgelerdeki eski geleneksel Japon evleri var ya, akiya deniyor.
Evet, boş evler sorunu.
İşte bu evlerin modern teknolojiyle, mesela akıllı ev sistemleriyle veya yaşlı nüfusun ihtiyaçlarına yönelik özel hizmetlerle donatılarak yenilenmesi, sizce gelecekte nasıl bir yatırım potansiyeli taşıyabilir? Bu ilgi çekici piyasayı bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler.